Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün sizlere arabayla yolda rezil olmamak için ailenizle bazı önlemler var. Bunlar nelerdir? Onları sizlere dilimin döndüğünce bildiğim kadar anlatmaya çalışacağım. Ama illaki eksiğimiz de olabilir arkadaşlar. Ama birçok bilgi edinmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle şöyle bir yere yatmak için bir minder bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Şu buji anahtarı olmazsa olmaz. Kürko zaten bunlar mevcut arabada. Bunları anlatmıyorum. Şu mevcut değil mesela. Bu da mevcut değil. Akü takviye kablosu arkadaşlar. İmkanınız varsa bunun iki bin mahlık olanını alırsınız. Bu bin mahlık. Yani arada yarı yarıya kadar fark oluyor. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. Ve videolar izleniyor arkadaşlar. Zor bir şey değil. Teşekkür babında alttan kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. En önemli can alıcı şeylerden biri şöyle kompresörler var arkadaşlar. Mini kompresör geçiyor. Ama bunun plastik olan ufak olanını almayın. Biraz daha büyük olanını alın. Yani bu yirmi beş santim civarı var. Bunun çok ufak minik olanı var. Pek işe yaramıyor. Bu arkadaşlar kullanılması gayet basit. Çakmakla takıyorsunuz. Ama bunu kullanırken araba açık olması lazım. Sadece akünün gücü lastiği şişirmeye yetmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle çakmakla takılıp bunu aynı zamanda top vesaire şeyler de şişirebiliyorsunuz. Bunu da yine lastiğe taktığınız zaman e, lastiğinizi şişirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu atalım çantaya. Bu gerçekten geçen mesela benim lastiklerde de sıkıntı vardı. Annemi gittim almaya, anneannemin oradan. Lastik inmiş. Taktım bunu, şişirdim, yoluma devam ettim arkadaşlar. Bu antifrizimiz. Antifriz de azar azar arabanızda eksiltme varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Arabanızın sağlığı için on numara. Bu direksiyon yağı. Direksiyonu sağa sola çevirdiğiniz zaman ses geliyorsa zaten bunun videosu da kanalımda var. Bakabilirsiniz. Su bulundurmanız lazım arkadaşlar. Fren hidroliği bulundurmanız lazım. Bunlar olmayan şeyler. Şöyle bir bakın, kutu yapmışım kendime. Bunları hep buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ama ağızlarının kapalı olduğuna iyicene dikkat edin. Bak, bir kutu hepsini alıyor.
Tabii benim aracım büyük. Ama siz de herhalde arabanızın bagajında şöyle bir kutu bulundurabilirsiniz. Bakın şöyle sibap anahtarı. Bunu da kendim yapmışım. Bir vidayı delmişim. Sibabı çıkarabilmek için. Bu ne işe yarayacak? Şöyle sütlerimiz var arkadaşlar. Bunları sibabı sökmeden dökemiyoruz. Bu sütün de videosu var. Bu da lastik mesela vuruyorsunuz almıyor. Makineyle almıyor. Kurtaramadınız. Bununla sibabı söküp bu sütü bastığınız zaman tekrar sibabı kapatıp bununla hava vurduğunuz zaman e, delikleri tıkayacağına emin olun. Tıkıyor. Gayet de işe yarıyor. Denedik arkadaşlar. Ve olmazsa olmaz bakın şöyle fitil atma seti. Bu da gayet basit. YouTube'a yazdığınız zaman fitil nasıl atılır? Vidayı çıkarıyorsunuz. Şunla deliğin orayı yavaşça çevirip bastırıyorsunuz. Ve şunla da yama şeyi var. Buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Az işten ele anlayan bu da hayat kurtarır. Bazen delik çok büyük olunca bununla işinizi çözmeniz lazım. Bunlar da bakın şöyle üç. Bir de şu yama solüsyonu var. Bu da bisikletçilerde var arkadaşlar. Temin edebilirsiniz. E, yapıştırıcı. Bunu da buna sürdüğünüz zaman daha iyi mukavemet sağlıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Ee, bir adet kontrol kalemi ve bir adet yıldız tornavida muhakkak olması lazım. Bir tane maket bıçağı muhakkak olması lazım ve en önemlisi arkadaşlar bu. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Lastik, fitil attın, her şeyi yaptın ama bir türlü lastik hava almıyor arkadaşlar. Bunun yapmış olduğu özellik, bunu çalkalıyorsunuz. Hiç sıvabı bile açmanıza gerek yok. Bunu buraya takıp ondan sonra üstüne basıp bir kimyasal köpük sıkıyor lastiğin içine ve siz bununla on beş metre ileri on beş metre geri gittiğiniz zaman beş on dakika sonra lastik belli bir irtifa havaya çıkıyor içindeki köpükten dolayı ve bu sizi lastikçiye kadar zorlanmadan, jantınız ezilmeden getirmenizi sağlıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir lastik için muazzam bir aparat. Ama lastiğini çok adi bir lastikse, yıpranmış çok eski bir lastikse e, lastik yarılacaktır. O zaman lastikçi çağırmanız gerekiyor veya sökmeniz lazım. Bir de arkadaşlar bujonlar çok sıkı oluyor. Şuna bakın, burada boru var. Görüyorsunuz. Bununla sökebilmek için e, bir tane de boru buraya koymuşum. Bunları sağlarsanız e, ailenizle bir yere gittiğiniz zaman veya bir şey olduğu zaman yolda kalmazsınız. Mevcut malzemeler bunlar arkadaşlar. Şemsiyemiz de var. Olmazsa olmaz.
Evet, böyle bir bilgi vermek istedim. Belki bir kardeşimiz dikkate alır, e, yapmak ister. Bunlar aracınızda varsa kolayına yolda rezil olmazsınız. Yardım çağırmadan o günü atlatıp ertesi gün tamirciye gidebilirsiniz değerli dostlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Böyle daha birçok videoyla daha karşılaşacağız. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece arkadaşlar. Evet dostlar, durum böyle. Şimdi şu ön tarafın tamirini yapacağız. Şurada bir lambamız kesmiş. Yani Doblo kullanan kişiler bayağı bir bilgi sahibi olacak. Daha değişik şeyler de yapmayı düşünüyorum. Arabayı satacaktık. Şu an vazgeçtim satmaktan. Kullanacağım bunu. Böyle boş kaldıkça pazar günleri ufak tefek bir şeyler yapacağız değerli dostlar. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. Bazı makinaların nasıl çalıştığına dair videolar da zaten paylaşıyorum. Önce kendim öğreniyorum. Sonra siz dostlara, halkımıza, insanlığa kazandırmaya çalışıyoruz. Yerimiz görüyorsunuz Araklı Sanayi Sitesi'nde. Ee, şu anda buradayız. Ama bir plan değişikliği olabilir. Burayı kapatabilme durumumuz da var. Şu an belirsiz. Bakalım. Hayırlısı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Özellikle kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.